Galatasaray'da ara transfer gündemi. Galatasaray'da Fatih Terim sonrası takımın başına geçen Domenec Torrent, yönetime sunduğu raporda takıma transfer yapılmasının şart olduğunu bildirdi. Özellikle Muslera'nın sakatlığı sonrası kaleci transferi isteyen İspanyol çalıştırıcı orta sahaya da takviye yapılmasını istedi. Sergio Rico. Galatasaray'da yeni teknik direktör Domenec Torrent, Başkan Burak Elmas ile yaptığı görüşmede kalede güven verecek bir ismin transfer edilmesini isterken bu eldivenin Sergio Rico olduğu öğrenildi. 2020'de Sevilla'dan 5 milyon euro bedelle alınan Rico, İspanya milli takımında bir defa görev yaptı. Kaleci rotasyonu çok geniş olan ve Donnarumma, Keylor Navas gibi önemli eldivenlere sahip olan PSG'de Rico bu sezon ligde sadece bir kez Navas'ın kırmızı kart görmesinin ardından forma giyebildi. Ross Barkley. Florya'da Fatih Terim sonrası Domenec Torrent rüzgarı esmeye devam ediyor. Yönetimden orta saha transferi isteyen tecrübeli çalıştırıcının listesinin ilk sırasında ise Chelsea'nin orta saha oyuncusu Ross Barkley bulunuyor. Bu sezon Chelsea'nin geniş orta saha rotasyonunda forma şansı bulmakta zorlanan ve ligde sadece 5 kez görev alabilen Barkley'nin kiralanması için düğmeye basıldı. İlk temasların olumlu sonuç verdiği ve tecrübeli futbolcunun Galatasaray'a gelme ihtimalinin yüksek olduğu bildirildi. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray'da transfer gündeminde sadece gelecek oyuncular değil, gidecek oyuncular da bulunuyor. Kerem Aktürkoğlu bu sezon performansıyla Galatasaray'ın en çok konuşulan ismi oldu. Gerek A milli takımda gerek Galatasaray formasıyla başarılı oyunuyla dikkat çeken genç yıldız Avrupa takımlarının gözdesi konumuna geldi. 23 yaşındaki futbolcu Fransa'dan Lyon, Almanya'dan Wolfsburg, İngiltere'den Brentford'un göz hapsinde. İspanyol basını Kerem Aktürkoğlu için Atletico Madrid'in yaptığı son teklifi duyurdu. İspanyol basınında yer alan habere göre İspanyol devi başarılı kanat oyuncusu için 14 milyon euroyu gözden çıkardı. Kerem Aktürkoğlu'nun menajeri Erkut Söğüt, Atletico Madrid iddialarını yalanlamadı. La Liga devinin sarı kırmızılı yönetimle masaya oturup transfer için anlaşma sağlayacağı ileri sürüldü.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.